Şimdi öncelikle maçın değerlendirmesiyle başlayayım. Plan, ee, pardon, çok affedersiniz. Öncelikle Türk Milleti için iki gün sonra tarihteki en önemli günlerden birisi ulu önderimiz, ebedi liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün biliyorsunuz bizlere Türk altına veda ettiği bir gün onu her zaman saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz, minnetle anıyoruz. Oyuna geçince e, Antalya Spor'un hoca değişiminden sonra sahadaki opsiyonel değişimlerinin analizde farkına vardık. Farklı bir sistem üzerine değiştirdi Erol farklı bir sistem üzerine çalıştı. Geriden oyun kurma opsiyonlarını değiştirdi, ön olan presini değiştirdi. Biz de bu ön olan presinin üzerine nasıl oyun kurma e, prensiplerini geliştirir ve üretiriz diye düşündük. E, Üçlü 3-2 üç baskısının arkasına sızmaya çalıştık. Bunda da özellikle 3. attığımız golle de başarılı olduk. Ee, orada Başlar Çernik'in yaratıcılığından yararlanmak... ...onu o hareketinden yararlanıp o boş alanlarda buluşturmaya çok çalıştık. Burada da onu başardığımızı düşünüyorum. Duran toplar üzerine çok çalışıyoruz. Taktik antrenmanlar üzerine çok çalışıyoruz. Attığımız duran top golü tesadüf değil çalışma eseri. Ondan bir pozisyon önce Gabi'nin vurduğu duran top var bir pozisyon Cengiz'in çalıştığımız ama işte zemin veya rakipten son an, rakipten dolayı son anda vazgeçtiği vuruşu yapmadı. Olabilir. Maç e, maç değerlendirmesiyle ilgili başka topun kaybedildiği yerde baskılarda iyi yapıyoruz. Birinci golle Salih topu kaybetti. Yerde yüksek şiddette baskıyı yaptı ve orada Bilal girdi, temi vurdu. Biraz şans da yanımızdaydı. Şanssızlık çok peşimizden geliyordu. Bugün onu da defettik. Artık şanssızlıkla da işimiz yok. Ama bizim için bugünün en güzel kazanımı şu oldu. Takımımızda koruma içgüdüsünü bugün görmedik. 2-1 oldu. Yine biz kendi yani kendi hatamızdan bir rakibe fırsat verdik. Asisti bizim e, Rıdvan yaptı. Olabilir futbol hatalar oyunu. Zaten hatasız hiçbir şey yok hayatta futbolda atalar oyunu biz bu hatayı yaptık. Kendi kalemizde golü gördük. 2-1 oldu durum. Ee, burada tabii Beşiktaş'ın genlerinde vardır bu. Taraftarı böyle rahat maçı izlettirmez. Tansiyonu bir yukarı çıkartır bir düşürür. Bunu biz de yaşadık ama bunu da kıracağız. En güzel şey 2-1 olduktan sonra da biz oyuna hükmetmeye devam ettik. Topu kullandık. Top bizde kaldı, sakin kaldık ama bunu sağda en ben oyunculara söyledim, devre arasında da oyunculara söyledim. Maç 2-0 değil, 0-0 devam edeceğiz. 0-0 gibi oynayacağız. Onun için aynı oyun prensibiyle, aynı taktik mantığıyla da de maçımıza devam edelim dedim arkadaşlara. Bugün oyuncularımızı tebrik ediyorum. Özellikle sağdaki liderlerimizi ile Wilfred Endidi'yi de tebrik ediyorum. Temi çok çaba sarf etti bugün. Yani tek tek saysam hepsini sayarım onun için. Hepsini tebrik ediyorum. Çok güzel bir mücadele örneği gösterdiler ve kazandık. Mutluyuz. Beyaz sayfa açmak istiyorduk. Bugün buna bir start vermiş olduk. Buyurun. Evet, aslında az önce denildiğiniz şeye değineceğim ben de. Ee, evet, oyunu vermediniz ama ilk yarıdaki kadar etkin değildiniz ikinci yarıda. Bunun sebebi Serkan Hocam bahsettiği mental problem mi sadece yoksa bir fiziksel problem ne var mı? Şimdi fiziksel problemle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe maçıyla ve ondan sonraki maçla bu yavaş yavaş daha dirençli, daha e, daha fazla koşan, daha fazla zorlayan oyuncular olmaya başladı. Daha güçlü, kuvvetli. Ama şunu da unutmayın. E, takımların sezon başı hazırlık kampları 6 ila 8 hafta arasındadır. Bu 6 ila 8 hafta arasında oyuna futbolculara ilk kamp döneminde çoğunlukla yüklemeler yapılır ve takım hazır hale getirilir. Şimdi biz bunu yaşamadık. Arkadaşlar ne yaptı onu da çok net bilmiyoruz. Ama geldiğimizde değerler çok iyi değildi. Biz de bu değerleri yavaş yavaş milli aralarla toparlamaya çalışıyoruz. Ama şunu da unutmayın. Çok oyuncumuz milli takıma gidiyor. Milli takıma giden oyuncular maç takviminden olduğu için hafif antrenmanlar yapıyor. Yani burada iyi bir denge sağlamak gerekiyor. Zaman zaman sakat oyuncular oluyor. Demir Ege işte bir sakatlık yaşadı. 22 gün yok. Demir Ege bir geri adım atmak zorunda kaldı. Onu toparlamaya çalışıyoruz. Takımın direnci ve dayanıklılığı yavaş yavaş artıyor. Mental açıdan düşüşü gol attığımızda bile yaşıyorduk. Ama şu andan itibaren, bugünden itibaren artık oyuncular daha özgüvenli, topağa hükmederek e, buna izin vermeyecekler. Biz de buna izin vermeyeceğiz. Bunu da başardığımıza inanıyorum. Artık o, bugünden itibaren o iş bitti diye düşünüyorum. Çok Furkan Hocam, tebrik ederim. Ee, hem Sergin Hoca'nın hem de sizlerin aslında göreve geldiğiniz ilk günden beri hep e, vurguladığı ve bahsettiği, arzuladığı bir güçlü oyun e, konusu var Beşiktaş'ta. Tam olarak ne zaman bu güçlü oyunu görebileceğiz? Ne kadar bir süreden bahsedebiliriz? Ne kadar Teşekkür ederim. Bunu geçen hafta da cevaplamıştım biraz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, yarın da değiştirmeye çalışıyoruz. Öbür gün de değiştirmeye çalışacağız. Zaman zaman bu geliyor. Kasımpaşa maçının genelinde bu güçlü oyun opsiyonel 4-1-4-1 ile hücum aksiyonlarının bol olduğu, bol pozisyona girdiğimiz zaman topu kaleye sokamadığımız anlar oldu. Topu oraya kadar getirdik ama içeri atamadık. Oldu. Bunlar oluyor. Fenerbahçe maçı, Kasımpaşa maçına e, temasta, kontakta çok geç kalıyorduk. Oyuncular burada temasa girmiyordu. Onu da kırmaya çalışıyorduk. Fenerbahçe maçında fazla temasla başımıza iş açtık. Ama kontrollü bir şekilde bunu Fenerbahçe'nin 25 dakikalık oyun planını diğer maçlarda 90 dakikaya yaydığımız zaman zaten bizim sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ve oyun her geçen gün güçlenecek. Bugün topa sahip olma oyununu çok oynattık. Taktik opsiyonlarla bunu bunları geliştirmeye çalışıyoruz. Özellikle üçüncü gol demin flaşta da söyledim. Özellikle üçüncü gol iyi irdelenmesi lazım. Burada bekleri stoperlerimizi açıp beklerimizi genişte tutup ön öne çekip rakibi üzerimize çekme planımız, kenarlarımızla uzun pasla buluşup başlap çerneyi buluşturma. Bunlar iyi olan yönler. Biz bu işi daha önce başardık, yine başaracağız. Beşiktaş'ta hedef bitmez. Yani Beşiktaş'ta Şampiyonluk gitti, havlu atıldı. Şöyle oldu, böyle oldu. Işıklar söndü, sahne bitti. Bu mu yani? Bizim için bu değil. Bizim için bu değil. Beşiktaş'ın hedefi hiçbir zaman bitmez. Yani biz hafta içi Avrupa Kupalarında maçta oynuyor takımlarımız. Televizyonda izlerken biz üzülüyoruz tesislerde. Beşiktaş'ın Avrupa'da olması lazım yani. En kötü konferans liginde olması lazım. En kötü diyorum yani. E biz bunu başaracağız. Biz ikinci olacağız ya da üçüncü olacağız ya da Ziraat Kupası'nı alacağız. Hedef bitmeyecek bizde. Bizim hedefimiz bitmeyecek arkadaşlar. Biz bunu başarmak için buradayız. Başka soru var mı? Buyurun. Oğuzhan Geçer'in nasıl bir soru? Hocam, e, İlgilen'in ardından e, Işıktaş'ın e, Mart ayına kadar sadece trabzonspor, Hı, bir trabzonspor ve rastlanmalar var. Onun dışında tabii Süper Liginde de takımları takımlar etkisiyle e, ilk sahada gibi olacaksınız. Uzun seyahatler olacak bu durum. İlgilen'in sizin de dikkatinizi çeken bir durum mu? Bir çıkış yakalamak açısından bir hedef mi? Bu soru. Evet. Ee, onun farkındayız. Bir tek Trabzon deplasmanda gideceğiz ama şunu da söyleyeyim. Bugün taraftarımız yine geldi. Bizi desteklediler. Muhteşemdiler. Yani bize deplasmanda da bizi desteklemeye devam ediyorlar sağ olsunlar. Bunun farkı, burada e, iç saha oynamak oyuncuların deplasman yorgunluğunu yaşaması anlamında bize bir artı sağlayabilir ama yani yine biz kendi güçlü oyunumuzu oynadığımız sürece rakiplerin opsiyonları üzerine taktik varyasyonlar geliştirdiğimiz sürece bizim çok sıkıntıya düşeceğimizi düşünmüyorum